Ya abi Gülben Ergen'le ilgili unutma.
Gülben Ergen'le ilgili bombayı biliyorsun değil mi?
Parantez aç ne?
Sosyal medyada birileri sevgilisiyle Atina'da çekti bunları.
Dur görmedim vallahi abi.
Görmedin mi? Aa, bomba ya.
Aa dur bir saniye, story'de mi paylaştın?
Yok, şeyde paylaştılar. Normal hesapta.
Aa dur bir saniye ya, ben nasıl kaçırmışım onu?
Nasıl kaçırdım bakayım, bulabilir miyim? Ben screenshot almıştım.
Bir saniye, Gülben Ergen'in yeni sevgilisi varmış. Dur abi ben şey oldu antenlerim.
İşte bize şey gönderdi ya. Dört yapraklı yonca. O kişi.
Ha tamam, unuttuk onu biz, azmettirici olduktan sonra yeni aşkını unuttuk ya Gülben Ergen'i.
Evet. Evet, o kişi. Evet.
Doğru.
Söyleyeyim. Evet. Yakalandınız. Atina'da takipçilerim yollamış diyor.
Vallahi yardımcı editör sizsiniz. Biz programı Ali abiyle ikimiz hazırlıyoruz. Yani bir yardımcımız yok. Numaralar bizde, araştırmalar bizde. Fena da gitmiyoruz.
Hesapta iki tane asistanımız var. Biri sabahtan beri simit yiyor. Öteki de hatırladı burada çalıştığını. 15 gün sonra ilk defa geldi. Para kazanmam lazımdı diyor. Onun için standlarda hosteslik yaptım. Tabi bizden para almadığı için biz de para kazanmıyoruz.
Ne yapsın herkes abi?
<laughs>
Bizim gibi parasız pulsuz bir çaya kahveye gelsin mi buraya?
Amme hizmeti.
Bir şey de denmiyor çocuklara. Ali abicim, takipçilerimize şunun için çok teşekkür ediyorum. Ben geçen hafta demiştim ya, şimdi Gülben Ergen'e lafı uzatalım fotoğraf gelene kadar. Gülben Ergen hatırlıyorsan abimin trafik kazasında öldü ifadesi var diye bir söylenti vardı. Ben demiştim ki ben baktım bulamadım. Bulursanız gönderir misiniz dedim ya. Sana da yollamıştır.
Evet, Yasemin'in penceresinden mi?
Şimdi Yasemin'in penceresine çıkmış yıllar önce, orada demiş ki abim öldürüldü. Doğru ifadeyi vermiş. Ayşe Arman'ın bir röportajında da atmışlar onu, trafik kazasında öldü abim diyor.
Enteresan.
Yani vallahi var.
Yani Ayşe Arman'ın röportajı ne zaman?
Baktım ettim. Ya şimdi ona hiç Gülben Ergen yani konuşmadığımız için yok, yeni değil.
Yenidir herhalde.
Yeni tarihli.
Yani Yasemin'in penceresinden sonra mı? Önce mi?
Vallahi ikisinin de tarihi yok abi. İkisi de screenshot olarak geldi. Onun
Tamam, ikisinin de tarihi yok ama ortada yaman bir çelişki var. Bir insanın cinayeti niye gizler?
evet. İkisi de yeni değil ama.
Enteresan.
Ya ben bunu makul buluyorum. Yayında da söylemiştim. Şöyle, yalanı asla makul bulmuyorum ama hani bazen biri size iyi misiniz der abi. Çok kötüsündür ama kötüyüm demezsin. Niye? Kötüyüm desen neden diyecek, kocanla mı kavga ettin diyecek, o mu diyecek. Kesmek için öyle iyiyim der geçersin ya.
Bak şimdi bu tatlı pembe yalanlar bunlar. Pembe yalanlar bazen hayat kurtarır. Bu öyle bir şey değil. Bu tarihi gerçeği değiştirmek.
Yani senin hayatında şimdi kazada öldü, trafik kazasında öldü.
Kazada öldü.
İşi bir dramatik bir boyuta sokar algı olarak.
Hı hı.
Ama bir kurşunla öldürüldü. Birden işi hemen adli vakaya, kafada kriminal bir duruma sokar. Onun için ikisi arasında fark var. Yani bence izaha muhtaç bir durumdur bu.
Hmm.
Bence öyle.
Bir de doğru söylüyorsun. Bu bir neticede birine bir şey söylemek değil ki lafı kısa kesmek için. Türk halkına bir duyuru, kamuoyu yani röportaj vermek.
Ama röportajda bir yanlış, bazen yanlış anlaşmalar da olabiliyor. Ama televizyon ekranında ağzından çıkan eğer evet.
Hmm. Televizyon ekranında doğru ifadeyi vermiş.
Ama hangisi önce hangisi sonra yani o önemli.
Yasemin'in penceresinde. Onu bilmiyoruz.
Eğer Yasemin penceresinden böyle dedi de bir takım sıkıntılar yaşamış da bu sefer gizlemiş de olabilir onu, bilmiyorum. Tuhaf.
Abi bu Yasemin Bozkurt'a ulaşıp sorabiliriz. Ne zaman diye. En iyi o bilir. Arşivi kendisindedir. Ayşe Arman'ın da kendisine sorabiliriz.
Evet, soralım.
Yani bunu biz soralım.
Ben de ikisinin de numarası var. <laughs> İkisini de sana havale edebilirim.
Tamam abi.
Yasemin eski arkadaşım, Ayşe Arman da öyle.
Yani sen bunun önemli bir detay olduğunu düşünüyorsun. Esas Gülben Ergen'e sormak lazım. Niye böyleyken böyle ama hangisi önce hangisi sonra o da önemli diyorsun sen.
Evet.
Tamam. Ekrana mı bakalım? Aa bravo. Neymiş o? Yakalandınız. Atina'da. Ha tamam gelmiş.
Kadrajlanmıyor mu? Büyük mü?
Ay şimdi anladım.
Ben buradan aldım. Buradan attılar bana.
Atina'dan takipçim yok. Gülben ve yeni sevgilisi Emre Irmak.
Bayağı boylu poslu bir sevgilisi varmış. Eğer kadraj büyütebilirseniz. Buradan anlaşılmıyor.
Bak şimdi gördüm, inanır mısın daha ben onları? Evet.
Biraz biraz daha büyütün. Aşağıyı değil, yukarıyı.
Abi bu senin paylaşımın mı?
Heh, yok.
Ha, yok.
He, ne?
Timeless Magazine.
Bilmiyorum, öyle bir
Tamam.
biraz daha büyütüp bizi yok edin. Biraz daha büyütün.
Hı.
Heh, biraz daha.
Vay be, teknolojimiz süper.
Evet. Bu işte.
Ama biz buna Gülben Ergen diyebilir miyiz ya?
Evet, saç Gülben Ergen abi çok net.
Abi her sarışın Gülben Ergen mi ya? Bir şey diyeceğim. Ben şimdi Jale konuğumuz olacak. Her kısacık sarı saçlıyı Jale sanırım mesela. Bu onun gibi bir şey abi.
<laughs>
<laughs> Bence buna Gülben Ergen denir mi yani?
Vallahi bana öyle attılar. Ben arayıp sormadım. Yani ihtimal dahilinde gördüğüm bir şey.
Tabii ihtimal mi? İhtimal.
Evet.
Ama o mudur?
Yani reddetseydi, yani öyle bir şey yok deseydi bana o dört yapraklı yonca yerine reddetseydi bu sefer derdim ki ya, bu ne yaman çelişkidir.
Ha bir de dört yapraklı yonca geldi.
Yok diyorsun, Atina'da yakalattılar diye.